Batılıdan sığıntısı olmak yoluyla sağlanabilecek hiçbir himaye ve sahabet mevcut değildir. Bunun içindir ki Avrupa köküne kadar şahsiyet heykeli ikinci. Abdülhamid Han'a onu baş düşmanı bildiği halde hürmet ediyordu. Almanya İmparatoru Wilhelm siyaseti ondan öğrendiğini söylüyor ve Prens Bismark Abdülhamid nefretiyle doluyken onu asrın en büyük siyasi dehası gösteriyordu. Eğer Abdülhamid Ayasofya'yı müze yapmak karşılığında bütün dünya hazinelerini kendisine vereceklerini söyleselerdi, nefretle reddeder, devletini ve hayatını almakla tehdit etselerdi, son damla kanına kadar akıtmaktan çekinmezdi. Dinsiz Voltaire'in Allah Resulüne ait, onun mukaddes has ismini taşıyan piyesini Fransız tiyatrolarından Fransa devleti marifetiyle kaldırtan, yoksa bu işin harp sebebi olacağını Fransa hükümetinin suratına çarpan Ulu Hakan Abdülhamid Han'dan başka kim olabilmiş? O Abdülhamid Han ki bunca ordusundan yalnız bir tanesiyle birkaç gün içinde Atina kapılarında görünüvermiş ve küçücük bir Yunan şımarıklığını onlara İstanbul'dan bahsettirmek yerine Akropol önlerinde ordugah kurmakla cezalandırmış.